Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağım? on üç abone olmuşuz arkadaşlar ya. Ben şu an şokum yani. Ee, evde değilim. Ders çalışacaktım ama evde değilim. Okullar açılıyor bildiğiniz gibi. Çok fazla video paylaşamayacağım. Neden? Çünkü arkadaşlar ee, neydi ya? <laughs> Unuttum arkadaşlar heyecandan. Unuttum heyecandan. on üç abone olmuşuz arkadaşlar ya. Sizlere kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hepinizi çokça öpüyorum arkadaşlar. Çok kısacık bir video için geldim. Ee, bunu tabii ki böyle boş bırakamam. Bir videoyla bırakamam. Bu, bunun için bir video çekeceğim kesinlikle arkadaşlar. O yüzden beklemede kalın. Sizleri çok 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 seviyorum. Arkadan gelen sesler için özür, özür diliyorum. Hepinizi çokça öpüyorum. Tekrar dediğim gibi bay bay diyeceğim sizlere. Ee, şu an amcamgildeyiz. Çok fazla video paylaşamayacağım. Okullar açıldığı için de haftada iki üç video falan ya da dört beş. O yüzden arkadaşlar sizlere tekrardan çok çok öpüyorum. Bay baylarımı iletiyorum. Arkadan gelen sesler için özür dilerim. Bye. Bye. Balon.